Siz bu teknede kaç sene yattınız?
Bu teknede aşağı yukarı 10 sene. 10 seneden beri bu teknede yatıyorum.
Teknenin ismi ne?
Yalan dünya.
Evet. Neden Yalan Dünya koydunuz teknenin ismini?
Hayatı biraz yalan gördüğüm için.
Mustafa Bey, kaç seneden beri Alap'tasınız?
Bu sene 6. sene oldu geleli.
Nereden geldiniz?
Oradan önce 2 sene İstanbul'da çalıştım. Yine kendi kayığımla. Köyde çalışıyordum daha önceleri. Köyde bizim balık azaldığı için fiyatlar da düşük. Ben de sene 78-79'da İstanbul'da gırgırlarda çalıştığım için bu piyasaları iyi bilirim. Yani Karadeniz'i, Ege, Akdeniz her tarafı gezmişimdir. Büyük gırgırlarda, trollarda çalıştım. Daha sonra kendim ufak bir kayık aldım. Öyle değiştirdik birkaç kayık. Yaş da ilerledi. İlerledikçe tecrübemizden balığın azalmasına rağmen bir şeyler tutmaya çalışıyoruz. Geçimimize bakmaya çalışıyoruz.
Neden Alaplı Limanı?
Alaplı Limanı Karadeniz'in en rahat limanlarından rüzgar almayan bir yerdir. Burayı daha sakin gördüğüm için göç balıkları biraz iyi vurur buralara, iyi avcılık yapar. Burayı daha müsait gördüm kendime göre.
Teknenin ismi ne?
Yalan dünya.
Neden teknenin ismini Yalan Dünya koydunuz?
Şimdi yalan dünyayı özü şu, ne attıysam elim biraz boş çıktı diyeyim. Birazından dünyayı yalan dünya gibi görmeye çalıştım. Yani boş gibi geldi bana biraz dünya. Yani insanlar biraz da birbirini kandırıyor gibi geldi. Öyle hayatımı da öyle sürdürmeye devam ediyorum. Yalan gibi. Senede bir haftalık 10 gün çocukların yanına giderim.
Eşiniz var.
Eşim var.
Eşiniz özlemiyor mu sizi?
Özlüyor, çağırıyor ama ne yapalım yani köyde yapacak bir durum yok. Yani şu anda balık hiç yok.
Geçiminizi balıktan sağlıyorsunuz.
Geçimimi balıktan sağlıyor. Telefonla görüşüyoruz, yetiyor yani.
Para gönderiyor musunuz?
Balık tuttu mu gönderiyorsun. Tutmaz mı? Şu anda gıt, şu anda sıkıntı var. Yani evet, zor.
Geçimini nasıl sağlıyorsunuz burada?
Arada işte balık tutuyoruz. Burada arkadaşlar var sağ olsunlar. İyi dostlarım var. Arada onlar sıkıştı mı yardım ediyorlar. Yemek getirirler, sigara getirirler, ekmek getirirler. Elbise getirirler, ayakkabı verirler. Yani yardımcı arkadaşlar var. Biraz da benim burada kalmamın sebeplerinde biraz da ona da yani.
Arkadaşlar sayesinde.
Arkadaşların sayesinde.
Yeni kulübe vermişler.
Evet, Kore'de sağ olsunlar. Kar yağdığı için kayıkta kalmak zor. Su çeker insanı. Orada boşta bir kulübe vardı. Kulübeyi verdiler. İşte onu da ekip bir iki gün içinde faaliyete geçirecek.
6 seneden beri burada kaldınız. Bu kulübün burada, sandalda kaldınız.
Evet, evet. Sandalın içinde kaldı.
Zor olmadı mı?
Yani zor. Yaşayan bilir. Yaşayan bilir. Yani dışarıdan zorluğunu görebilir ama tabii soğuk havalarda kolay değil yani. Paltoyla yatıyorsun. Üzerine ne kadar kalabalık battaniye koysan öyle ısınıyorsun. Çünkü ısıtma sistemi yok. Sopa koyamazsın.
Bu yazının manası nedir?
Bu yazının manası benim için çok önemlidir. Söz vermek. Senetle çekten olacak iş değildir. Söz veren insan sözünde durdu mu garanti kalitedir. İnsanlar söz olayı benim için çok önemlidir. Sadeliktir. Sahtekarlık olmaz.
Ne yaptın? Düzeni sokalım mı biraz?
Ya yıkanacak da az bir şey.
Mustafa bir Ordulu kendisi. İşte Ordu'dan 6 yıl önce geldi. Burada küçük bir teknesi var eski. Onda yatıp kalkıyordu. İçimize el vermedi. Kış şartlarında çok kar yağdı. Elimizde bir konteynerimiz vardı. Ona verdik, tahsis ettik. İnşallah burada mutlu bir şekilde ıslanmadan, işte kar altında kalmadan yani burada yaşamasını istiyoruz yani. Lakabının da yalan dünyanın olmasının sebebi bu dünya boş gerçekten. Daha önceden büyük tekneleri vardı. İşte başına olumsuz olaylar geldiği için kaybetti bütün varlığını. Şimdi küçük bir teknesi var. Onunla burada işte balık tutmaya çalışıyor. İşte kulübede görüyorsunuz içini.
Gördüm.
Bir destek olmak istiyoruz. Dolap olabilir. İşte bir soba olabilir içine. Yani destek olsunlar yeter bize.